Her yıl olduğu gibi bu yılda yine yirmi üç Nisan'ı bayraklarla gökyüzünde e, kutlayacağız. Coşkuyla. E, umarım bu gelenek her yıl devam eder.
Çok heyecanlıyız. Ya görsel bir şölen, çok güzel ve bugün yirmi üç Nisan olması da ayrı bir coşkulu. Ee, çok mutluyuz. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Eskişehir'den geliyorum. on dört yaşındayım. E, liseye yeni başladım. E, Kapadokya'ya geldik. Balonları izlemeye geldim. Çok güzel bir yer ve bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. E, yani hem bizim için çok coşkulu bir gün hem de benim için çok heyecanlı bir gün.
İyi ki yapmışlar bugünü. Çünkü biz eğleniyoruz. İyi ki bırakmışlar çünkü e, biz bugün de çok eğleniyoruz. En mutlu olduğum gün yirmi üç Nisan benim. Çünkü bugün özel çocuklar için. Çok beğendim. Güzel bir duygu. Yani çok güzel uçuyorlar.
Şişiyorlar. Atatürk'e teşekkür ederim bugünü bize emanet ettiği için.
Ben de bir öğretmenim. Güzel nesiller yetiştirmek bizim görevimiz. İnşallah her şey çocuklarımız için, yeni nesillerimiz için daha güzel olacaktır. Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun.